buna. Çünkü o elmaslar benim hiçbir işime yaramaz. Hiçbir işime. Peki madem sen öyle diyorsan öyledir. Evladım, benim iki katlı evim var. Onun alt tarafında gizli bir geçit var. Oradan giriyorsun. Orada iki tane demir kapı var. Oradan o ikisinden birinde elmaslarım var. Sadece iyi insanlar alabilir o elmasları. Sen de iyi birine benziyorsun. Oraya gittiğinde seni sınava sokacaklar. Sınavı geçersen alırsın elmasları fakir. Teşekkür ederim yaşlı amca, teşekkür ederim. Ben şimdi gideyim elmasları alayım o zaman. Git evladım git. Sağ salim git. Yaşlı amca burayı demişti galiba. İnşallah dedikleri doğrudur ya. Zengin olacağım yoksa zengin. Abimden daha çok zengin olacağım herhalde. Haydi bismillah. Bu kapıyı açacağız herhalde. Haydi bakalım, açalım bakalım şu kapıyı. Bismillahirrahmanirrahim. Yaşlı amca, Allah ne muradın varsa versin senin be. Bismillah. Açıldı be. Haydi inelim bakalım aşağı doğru. Ah kafam acıdı lan, kafama çarptı. Allah Allah, burada da bir kapı var bakalım, ne yapacağız şimdi? Haydi bakalım girelim içeri, Allah'ım ya Rabbim. Açıl, açılsın kapı. Açıldı. Ha? Ulan burası çok enteresanmış ya. Ha, o ne lan? Oğlum sen kimsin?
Buranın koruyucusu Asaf'ım. Herhalde seni buraya yaşlı amca yolladı. Yaşlı amca bana dedi ki iyi insanları al sadece içeri. Ben de Asaf olarak sadece iyi insanları tanıyabiliyorum. İyi misin kötü müsün onu anlayacağız. Önce şu soldaki hazine burada yazan sarı kapıya gireceksin. Eğer oradan sağlam çıkarsan sağdaki siyah kapıya gireceksin ve iyiysen hazine senin olacak. Haydi bakalım fakir, göster gücünü. İyi misin?
Ben, ta- ben tabii ki iyi biriyim, iyiyim ben. Paralar benim olacak, benim. Dünyanın en zengin insanı olacağım ben, en zengini. Abimden de daha zengin olacağım. Haydi gidelim bakalım, önce buradan demiş değil mi? Deme lan buradandı. Niye konuşmuyor bu ya? Niye konuşmuyorsun sen? Hazine burada veya burada, kararını ver. Haydi bismillah lan. Ulan burası full altın lan. Altın sarısı dolu oğlum bura. Lan burada labirent lan bura, ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Gerçek hazineye iyiler ulaşır. Oğlum burası bomboş. Niye boş burası? Amca kandırdı mı beni? Yoksa ben iyi biri değil miyim ya? Ya bir de ötekine gidelim bakalım. Çünkü dışarıdaki örümcek Asaf dedi ki iyiler alabilir. Kapatalım şu kapıyı, kimse gelmesin bir daha. Haydi bismillah. Hazinenin sahibi sensin artık. İşte bu! İşte bu! Zengin oldum, zengin. Alalım hepsini. Bin tane elmas var burada, bin tane. Ulan abimden daha çok zengin oldum, daha çok. Yaşasın be, yaşasın be.
Bana teşekkür etmene gerek yok. Her şey yaşlı amcanın iyi niyetiyle oldu. Elmasları iyi şeyler için harca. Yoksa kötülük gelir seni bulur. Bunu unutma.
Evet, şimdi dünyanın en zengin insanı olarak gidip şu bankayı satın alayım ben. Lan güvenlikler, bu bankanın müdürü kim, sahibi kim? Bankayı satın almaya geldim ben. Efendim, bankanın sahibi içeride.
Odasında. Onunla konuşup bankayı satın alabilirsiniz. Tamam evlat, tamam, aferin. Ben gireyim de şu bankayı satın alayım bir. Hadi bakalım. Selam gençler, bu banka artık benim olacak, haberiniz olsun. Yeni patronunuz benim. Açın lan. Selamünaleyküm birader. Bu bankayı satın alacağım ben, tamam mı? Bu bankayı satın almaya sizin paranız yetmeyebilir. Haberiniz olsun. Ne fakiri lan, ne fakiri. Artık ben zenginim zengin, haberiniz olsun. Bu bankanın değeri ne lan? Değeri ne lan? Söyle, on katını vereyim oğlum, söyle. Fakir Bey, bu bankanın değeri yirmi sekiz elmastır, haberiniz olsun. yirmi sekiz elması verirseniz bu banka sizin olur. yirmi sekiz elmas demek ya. Al oğlum al. yirmi sekiz değil, altmış dört elmas vereyim sana. Al lan al al, hepsi senin olsun, al lan. Al oğlum, ben zenginim, zengin diyorum sana, zengin. Dünyanın en zengin insanıyım. Artık bana fakir dememen için de sana para veriyorum. Al hepsini al. Fakir Bey, çok teşekkür ederim. Artık bu banka sizindir. Dünyanın en zengin insanına selamlar olsun Fakir Bey. Aferin oğlum, aferin. Böyle akıllı olacaksınız. Hadi ben gideyim şimdi de zengin abimi satın alayım. <laughs> Zengin abi, aşağı gel aşağı. Çabuk gel çabuk. Ben zengin oldum, zengin. Oğlum bu fakirin sesi mi? Niye bağırıyor bu ya, Allah Allah. Geliyorum lan, geliyorum, patlama, geliyorum. Lan fakir bağırma oğlum, bağırma, geldim işte be, geldim be, Allah Allah, çıldırttın beni ya. Bekle lan bekle. Fakir ne bağırıp duruyorsun lan, ne bağırıyorsun oğlum? Abi çok zengin oldum çok, çabuk gel yanıma. Ya ne diyor bu çocuk ya, ne diyor ya? Geldim lan geldim, bekle işte, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya, ne zengin. Teşekkür ederim her şey için. Haydi güle güle.
Ya bey bu çocuk nerede kaldı ya? Yemeği de gelmedi. Bir çıktı gelmedi. Acaba polisler mi yakaladı bunu?
Gelir birazdan, gelir, merak etme.
Ya sen de çocuğun hakkında hiç meraklanmıyorsun ya. Veriyorsun her şeyi veriyorsun. Şımartıyorsun bu çocuğu, sonra gelip benim başıma patlıyor ya.
Bir tane oğlum var. İstediğimi yaparım, Allah Allah. O zaman iki üç tane daha çocuk yap sen. Onlar şımartmayın bunu tek başına.
Seninle tartışmaya giremem hiç ya. Hiç giremem ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Girme zaten, girme, Allah Allah. Lan telefonum çalıyor ya. Hey Siri, şu telefonu açsana.
Alo. Zenginle mi görüşüyorum?
Kim o bey? Kim o kim?
Bilmiyorum hanım, bilmiyorum. Bir sus da konuşayım şu adamla. Evet benim zengin, buyurun.
Zengin, ben kötü mafya. Oğlun elimde. Oğlunu istiyorsan üç bin beş bin üç yüz dolar getireceksin, tamam mı?
Ne diyorsun lan sen, ne diyorsun? Oğlumu mu kaçırdın sen? Seni öldürürüm he. Kötü mafya. Getir lan oğlumu bana, getir.
üç bin beş bin üç yüz bin dolar getirirsen getiririm zengin.
Tamam tamam getireceğim, merak etme, getireceğim.
O zaman birazdan Elmas Kule'nin oraya tüm paraları getir, tamam mı?
Tamam tamam getireceğim, merak etme. Hanım ben gidiyorum oğlumuzu kurtarmaya. Kendine dikkat et. Hanım ben onlara göstereceğimi biliyorum. Oğlumu alıp sapasağlam buraya geleceğiz, sen merak etme. Ulan gidip şu Tesla gun'ı alayım da bunların işini bitireyim ben. Tamam der, kimse yok.
Neredeydi ya o gizli kapı? Burada mıydı? Ha? Heh, burada, tamam. Bakalım bakalım. Aferin lan Kerem komiser. Aferin sana. Çok güzel mekan yapmışsın. Peki burada mı? İşte bu kadar. Dragon kılıcı da var burada. Ulan bitirdim lan sizi. Bitirdim oğlum. Şurayı tekrar kapayalım da. Tamamdır. Ulan mafya. Ulan mafya. Bitirdim oğlum seni. Oğlumu kaçırmak neymiş göstereceğim lan sana. Göstereceğim oğlum. Bittin sen.
Lan oğlum nerede kaldı lan bu? Nerede kaldı ya? Allah Allah. üç bin beş bin beş yüz dolar alacağız hala gelmedi. Ulan ben de tek başıma geldim buraya. Çocuğu da aşağı indirdim. La bu beni öldürüp almasın çocuğu. Lan yok bu korkan teki ya, alamaz benden bir şey bu. E sonunda geldi, sonunda geldi. Buradayım lan, buradayım zengin, buradayım, buraya gel.
Ulan, ulan bu hain orada tek başına gelmiş. İnşallah başka bir yerde adım yoktur. He? Oğlumun arabası da burada. Ulan bitirdim lan seni. İnşallah tek gelmişsindir tek. Lan geldim oğlum işte geldim. Dursana oğlum. Ah salak lan bu. Oğlum nerede? Oğlum nerede?
Aşağıda. Paraları getirdin mi?
Aşağıda mı? Ne yapıyor lan aşağıda? Ne yaptın oğlum oğluma, ne yaptın?
Bir şey yapmadım zengin, bir şey yapmadım. Sadece aşağıda bekliyor seni. Paraları verirsen oğlunu alırsın.
Oğlumun başına bir şey geldiyse seni bitiririm, tamam mı?
Paralar nerede zengin? Paraları göster bana. üç bin üç yüz beş dolarımı versene bana.
Demek paranı istiyorsun he? Ulan sen ne kadar salaksın biliyorsun değil mi?
Neden öyle dedin ya, neden? Ben çok akıllıyım bak. Oğlunu kaçırdım, senden para alıyorum.
Sen dedin ya kimseyi çağırma diye. Çok iyi yaptım, kimseyi çağırmadım. Sana ben tek başıma yeterim oğlum, tek başıma. Bak şimdi sana ne göstereceğim. Paralarını vereyim mi sana he?
Ver tabi, ver ver.
Al bak sana paraların. <laughs> Oğlum sen salaksın. Oğlumun yerini söyledin. Paraları da vermeyeceğim sana. Senin sonun ölüm olacak, ölüm. Gel bakalım şimdi buraya.
Anneciğim. Ulan ne kadar doğru konuştun sen zengin. Lan ben harbi salakmışım ha. Lan özür dilerim lan, bana bir şey yapma lan, oğlum aşağıda işte ya. Dokunma bana.
Oğlumu kaçırmadan önce düşünecektim bunu oğlum. Oğlumu kaçırmadan önce. Gel bakalım şimdi sen buraya. Al lan, al al al. Ulan al sana lan, vurma lan sen bana, al sana Tesla gun. İşte böyle, işte böyle ölürsün oğlum. Oğlum Rüzgar, geliyorum oğlum, kurtaracağım seni. Ulan burayı da kullanıyorsunuz ya, Allah sizin belanızı vermesin ya. Lan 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 canım acıyor lan, ne oluyor? Rüzgar neredesin oğlum, neredesin, neredesin? Neredesin oğlum? He, Rüzgar, canım oğlum, canım oğlum, nasılsın, iyi misin? Sana zarar verdiler mi oğlum?
Hayır baba hayır. Bana zarar vermediler. Ama ben çok korktum ya. Çok Korktum. İyi ki babamsın. İyi ki beni kurtardın baba. İyi ki. Seni çok seviyorum. Baba çok teşekkür ederim. Çok.
Yok evlat yok. Her şey yolunda, merak etme sen. Seni kurtardık ya. Ondan sonrası mübahtır artık. Evet arkadaşlar, bugün mafyalar oğlum Rüzgar'ı kaçırdı. O mafyaları gününü gösterdim. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz Minecraft Hakan ailesi. Bay bay.